Burada görmüş olduğumuz 532 3 fazlı endüstriyel bir prizi nasıl 7.4 kW alabilmek için monofaz bağlantı yapabiliriz, onu göstereceğiz. Elimizde 3x6'lık tek fazlı, tek nötr, tek toprak. Böyle bir kablomuz var. Bunu bu 532 prize nasıl işleyeceğiz? Prizimizi aldık, dışarı çıkarttık. Buradaki görmüş olduğunuz gibi her birinde üzerinde tek tek yazar. Burada L1 faz 1, L2 faz 2, L3 faz 3 şeklinde. Burası toprak, burası da nötrdür. Elimizde 3x6 kablonun faz kısmını L1'e takacağız. En önemli kısım bu. Toprak tarafına toprağını, nötr tarafına da nötrü takacağız. Şurada görmüş olduğunuz iki tane L2 ve L3 boşta kalacak. Bu şekilde doğru yüksüklü bir kablo bağlantısını sağladıktan sonra yerine montaj yaptığınızda bu priz tam olarak 5 3.32'den 7.4 kW ile enerji almanızı sağlayacaktır.